Evet, başta da ifade ettik. Başta İstanbul olmak üzere ki Balıkesir, İzmir, Bursa'da var. Yurdun bir bölümünde etkili olan lodos hayatı olumsuz yönde etkiledi, etkilemeye devam ediyor. Şimdi önce İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'daki duruma bakacağız. İstanbul Esenyurt'ta üzerlerine çatı düşen iki kişi hayatını kaybetti ama ayrıca iki kişi daha, toplamda 4 kişi yaşamını yitirdi. 19 kişi ki 3'ü de ağır yaralı, ne yazık ki onların da tedavileri sürüyor. Çatalca'da ise bir saat kulesi devrildi. Muhabirlerimiz İstanbul'un iki farklı noktasında bizi bekliyor. Melis Bakangöz Esenyurt'ta, Elif Yavuz da Eminönü'nde. İlk olarak Melis Bakangöz'e döneceğiz ve soracağız Melis'e. Melis, gerçekten hani lodos diyoruz ama tam bir felaket yaşattı. Valilik açıklama yaptı. 4 kişi ne yazık ki yaşamını yitirdi. 19 yaralı var, 3'ü ağır olmak üzere. Ama nedir? İşte o en tehditkar, en tehlikeli, hatta can kaybının da olduğu noktadasın şimdi. Nedir detaylar?
Kaan Yakuphan, şu anda Esenyurt'tayız. O hayatını kaybeden annenin hayatını kaybettiği noktadayız. Kameraman arkadaşım İbrahim Köklü ile birlikte sabah saatlerinden beri aslında takibimiz sürüyor. Şimdi ben size olay yerini göstermek istiyorum. Gerçekten acı bir bilançoyla karşı karşıyayız. 4 kişi hayatını kaybetti. Saatte 130 kilometre hızla esen rüzgar nedeniyle. İşte bebek pusetini burada ne yazık ki görüyorsunuz. Anne ve bebeği bu yolda, işlek bu caddede yürüyorlardı ve tam da rüzgar hızla estiği sırada karşıdan gelen çatının eşyaları buraya geldi ve parçaları işte bu noktada annenin üzerine düştü. Bebeğini korumak istemişti anne ve bebeğini koruduğu sırada da annenin üzerine ne yazık ki çatının parçaları düştü ve yine aynı şekilde birçok noktada zaten mağazalarda, yine evlerde hasar oluştuğunu gördük. Bu hasarın da oluştuğunu gördük. Evlerin ve birçok noktanın da yine bir dükkanın da burada hasarda büyük bir hasar aldığını görebiliyoruz çatıdan kapan parçalar nedeniyle. Tabii İstanbul'un pek çok noktası etkilendi ve gerçekten zor bir gün geçirdi İstanbullular diyebiliriz ki Marmara bölgesinde de yine pek çok noktada da saatte 130 kilometre hızla esti rüzgar. AFAD'ın açıklamasına ve valiliğin açıklamasına göre de lodos nedeniyle 4 can kaybı var. 4 kişi hayatını kaybetti. 3 ağır, 19 kişi ise yaralandı. Dediğimiz gibi İstanbul'da 130 kilometre hızla esti rüzgar ve gerçekten ağır bir bilançoyla karşı karşıyayız. Burası Esenyurt, en çok da zaten Esenyurt, Büyükçekmece, Beylikdüzü ve Çatalca etkilendi rüzgardan. Hem can kayıpları var hem de maddi hasar çok sayıda meydana geldi diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.
Evet, Melis Bakangöz bize son durumu aktardı Esenyurt'tan, ama tabii tüm şehri etkiledi. Şehri İstanbul'da.